Bak dikkat et. Bulut geliyor burada yemek yapıyor. Ramazan geliyor yemek yiyor. Fatih geliyor bulaşıkları yıkıyor. Ben pisliyim diye bağırıyor. Yapacak bir şey yok Bulut. Onlara ben sana söyleyeyim. Onun da onların temizlemek hoşuna gidiyor, bizi temizlemek zoruna gidiyor. Köle Isaura gibi kullanıyorlar Fatih'i ya.
Bana bir yardım etsene.
Senin şu ruh halin bana cidden zarar veriyor bak.
Ben sana diyorum ki sen olsan ne yapardın?
Benim bu kadar enerjimi sömürmeye hakkın yok. Üç gün konuşmayalım. Senle benim aramdaki farkı gör.
Aynı anda denediler. Erden'in tam tersine bir domino etkisi oldu. İkisi de olmadı. Hızla gidiyor. Zeyd'inki olmadı. Yasemin kazandı. Nasıl ya? Aa düşmemiş. Şaka gibi.
Gözaltı yeni bölümüyle bu gece T V sekiz.